Merhaba sevgili terazi ve yükselen terazi, öncelikle hepinize keyifli bir hafta dilerim. 8 ila 14 Aralık haftasında sizleri neler bekliyor, bakalım. Bu hafta terazinin gündemindeki öncelikli başlık iletişim, planlama ve küçük ama etkisi yüksek düzenlemeler olacak. Hem Merkür'ün retro öncesi yavaşlaması hem de Güneş'in 3. evinizde ilerleyişi, günlük iletişim ağınızı sadeleştirmeniz gerektiğini gösteriyor. Dışarıdan bakıldığında yüzeysel işler gibi duran konuşmalar, notlar, telefon trafiği ve mini toplantılar aslında haftanın enerji merkezini oluşturuyor. Bu hafta kariyerde beni ne zorlar dersen, beklediğiniz bir geri dönüş, rapor ya da onaylar beklediğiniz tarihte gelmeyebilir. Bu gecikme sizinle ilgili değil, karşı tarafın planlamasında oluşan bir düzensizlikten kaynaklı. Burada asıl zorlayıcı nokta, bana mı mesaj veriliyor diye gereksiz anlam yüklemesi olursa, hayır, bu hafta mesaj yok, sadece aksama var. İkili iş ilişkilerinizde diplomatik yanınız keskinleşiyor. Bir çalışma arkadaşınızla aranızdaki gerilimi çözmek, uzun süredir askıda kalan bir görevi birlikte toparlamak ya da ekip içinde yanlış anlaşılan bir noktayı açıklığa kavuşturmak bu hafta sandığınızdan daha hızlı ilerleyecek. Yeni başlangıç için doğru zaman mı? Hayır, özellikle imzalanacak sözleşme, alınacak ekipman, taşınma, iş değişikliği gibi büyük adımlar için hafta biraz muğlak. Ancak hazırlık, taslak, planlama ve araştırma için mükemmel zamanlar. Örneğin, dijital bir proje taslağını genişletmek, portföy düzenlemek, eğitim, sertifika araştırması yapmak, yeni bir iş akışını test etmek gibi adımlar retrodan etkilenmez, tam tersine verimi artırır. Maddi olarak neye dikkat etmeliyim dersen, küçük harcamalar birikerek gereksiz bir yük oluşturabilir. Özellikle online alışveriş, hediye hazırlığı, abonelik ve küçük konfor alımları fark etmeden artabilir. Burada bütçe kesmek değil, şu anda gerçekten kullanacak mıyım sorusunu sormak yeterli. İyi haber ise, geçmiş bir borcu kapatma ya da daha düşük faiz veya avantajlı bir ödeme planı bulma şansı var. Ayrıca bu hafta mantıklı kıyaslama yapma kapasiteniz yükseldiği için ekonomik kararlar daha rasyonel ilerleyecek. Aile içinde yanlış anlaşılmış bir cümlenin düzeltilmesi, geçmiş bir tartışmanın normale dönmesi ya da bir konuda sizin fikrinize ihtiyaç duyulması gibi şeylerde bu hafta sizi dinleyen çok olur, sakin ve ölçülü tavrınız ortamı yumuşatır. İlişkilerde hangi tema baskın dersen, İletişim, konuşmalar tek seferde bitmeyebilir. Niyet neydi ya da tam olarak neyi kastediyorsun diye sorulan cümleler çoğalabilir ama bunlar tartışma değil, netlik arayışı olacak. Duygusal olarak daha seçicisiniz. Bu hafta, seni gerçekten merak eden, sorular soran, iletişim kurmaya çalışan kişilerle daha kolay bağ kurarsınız. Sadece dış görünüş veya ilk etkileşim bu hafta belirleyici değil, konuşma kalitesi belirleyici olacak. Sosyal tarafta yoğun bir görüşme trafiği yok ama belirli bir arkadaşınızla daha sık konuşabilirsiniz. Bu kişi size pratik bir konuda destek olabilir ya da tam tersi siz ona yol gösterebilirsiniz. Bu hafta sosyal ilişkilerde seçici yakınlık teması güçleniyor. Günlük tempoda zaman yönetimi sorun çıkabilir. Aynı anda iki farklı kişi sizden yanıt beklediğinde arada kalmış hissi oluşacak. Niyetiniz kimseyi kırmak değil ama bu hafta net planlar yapmak şart. Küçük notlar, hatırlatma uygulamaları, listeleme, hangi araç size uyuyorsa kullanın.
Ruh halinde, düşünceleriniz hızlı, duygularınız daha yavaş çalışıyor. Bu da, aklım başka, hislerim başka söylüyor hissi yaratabilir. Bu çelişki geçici. Haftanın sonuna doğru özellikle cumartesi pazar günleri zihinsel sis dağılacak. Bu hafta dışarıdan çok sakin görünseniz de içeride ciddi bir düzen kuruyorsunuz. Küçük detaylar bu hafta büyük sonuçlar doğuracak. Siz ölçülü ve planlı kaldığınız sürece, bu hafta sizi yoran her şey aslında bir sonraki dönem için hazırlık niteliği taşıyacak. İyi haftalar. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunuzu yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere, sevgiler.